Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pazartesi günü PES 2021'e Mobile'a gelecek kulüp selection'ları derledim size. Bir tane YouTube kanalından aldım. Onu zaten bilirsiniz, en azından siz izlemişsinizdir ve biliyorsundur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Geçelim şimdi videomuza. Arkadaşlar, stoper 93'lük stoper Mancini diye bir futbolcu var. Arkadaşlar, ben bunu Roma'yı zaten açmayacağımı düşünüyorum. Yani zaten açmak da istemiyorum. Yani Roma'da çünkü Cengiz Ünder Leicester City'ye gittiği için ben daha çok Leicester City geldiğinde açarım Çağlar için. Ve milli takım kuruyorum arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu var. Çağlar Söyüncü var. Bir de bir kişi daha vardı, unuttum arkadaşlar. Ama artık bir milli takım kurmaya karar verdim. O yüzden dikkatli bir şekilde yapıyorum. Cengiz Ünder'i ikiledik. Eğer üçlü olursa bir tane Cengiz Ünder alacağız. Yani bir tane olacak. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, max level'ı ekrandaki gördüğünüz gibi 93. Kafası 93. Hız 85. Sıçrama 92. Defans farklılığı 94. Top kazanması 89. Aslında bir stopere göre güzel bir şey. Ama Roma'yı açmayacağımı daha önce de söylemiştim. Şimdi diğer futbolcuya geçelim. Veretout diye göbek oyuncu 92'lik. Top kontrolü 86, alçaktan pas 94, yüksekten pas 89, hız 82, şut gücü 90. Aslında arkadaşlar bu yıl, yani bu 2021'de Roma cidden güçlenmiş. Yani 2020'deki kıyaslarsak Roma'yı güçlenmiş. Bir de Slimailing nereye gitti bir yorumlara yazın. Roma'da pek göremiyorum onu o yüzden. Arkadaşlar, bu da güzel bir göbek oyuncu Veretout, o yüzden güzel, yani tavsiye edebiliriz. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burada falsoları falan yazmıyor, o yüzden pek emin değilim ki göbek oyuncunun anca nasıl bir falsosu olur diyeyim. Anca 80'lik olur en yükseği diyeyim, 80'lik 85'lik olur arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Max level 91. Ekranda gördüğünüz gibi Pedro. Top kontrolü 91, top sürme 93, alçaktan pas 87, hız 85, hızlanma 90. Arkadaşlar, güzel bir futbolcu bence bu. Ama yine açmayacağımı söyledim. Pedro güzel. Aynen, bunu da tavsiye ediyorum cidden. Zaten korner için lazım olanlar en güzelleri. Zaten gördüğünüz gibi alçaktan pas, hız, hızlama falan var.
Top sürme. Güzel bu da. Bir göbek oyuncu olarak. Sol beke geçtik hemen. Spinazzola diye bir sol bek. Max level 91'e kadar çıkıyor. Top kontrolü 86, top sürme 86, hız 88, hızlanma 90, dayanıklılık 92. Arkadaşlar şimdi bu da güzel bir sol bek ama ben şimdi Robertson olduğu için ben Robertson'dan memnunum. O yüzden pek bunu gelse de koymam diye düşünüyorum. Gelse de anca yedeklere koyarım. Robertson diyelim kırmızı kart yedi veya sakatlandı. Öyle olursa koyarım arkadaşlar. Başka bunu da tavsiye etmiyorum bunu ben pek. Çünkü yani top sürme 86 ise adam sana yetişir normal bir hızla. Hızı 88'miş, top sürmesi 86 ile zaten. Top kontrolüyle aynı. Hızlanması 90, dayanıklılık 92. Dayanıklılık ve hızlanması güzel. Diğerleri kötü yani. Bana göre ben tavsiye etmiyorum ama tabi Konami veriyor, ben vermiyorum. Zaniolo diye bir max level 94'lük ofansif orta saha var. Top kontrolü 92, top sürme 95, hız 90, hızlanma 95, şut gücü 92. Arkadaşlar ben bunun videolarını izliyorum. Bu futbolcunun bazen internette gezinirken geliyor. Yani tesadüfen adam cidden yargı dağıtıyor. Bu da güzel. Yani zaten hızlanma 95 ne yani? Mbappe mi bu? Yani hızlanması güzel, şut gücü güzel. Dayanıklılığı yazsaydı daha da güzel olacaktı. Ama şimdi biliyorsunuz ki benim ofansif orta sahamda Ronaldinho var. Bilmeyenler için önceki videolarıma bakmayı tavsiye ederim. Ben de Ronaldinho var, o yüzden hiç ofansif orta sahaya girmiyorum. Ancak defansif orta sahaya ve göbek oyuncu lazım. Veya Messi, Neymar gibi kişiler lazım bana. Arkadaşlar ben artık My Club'a şimdi Barcelona'ya harcayacağım. Sonra bir de şey harcayacağım. Kulüp seçkisinde Neymar geldi. Başka harcamam. Çünkü yani ben Atletico'da Fernando Torres için biriktireceğim. Bakalım. İnşallah da çıkacak. Oo, bu da güzel. Bu da güzel yargı dağıtıyor. Mkhitaryan diye bir Romalı ofansif orta saha bu da. Arkadaşlar bununla bunu kıyaslarsak bakalım. Top kontrolü 94, top kontrolü 92, top kontrolü 89, 95, 80. Arkadaşlar bu daha karlı çıkıyor. Evet, hızlanma 80 aynen. Yani size bu değil de bu çıkarsa daha iyi olur. Onu söyleyeyim ben size. Çünkü yani az önce şimdi kıyasladık. Daha iyi çıktı. Siz de kıyaslayın, bir videoyu dondurup çekin ekranı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi Dzeko, aha.
Roma'nın siyah toplu forveti ve Pjanic'in ülkesinin ismini unuttum arkadaşlar. Onun forveti arkadaşlar bu. 2020'de 86'lıktı. Şimdi de 86'lık galiba hatırladığıma göre. Hız 76. Hızı kötü. Kafası 90. E işte idare eder. Bitiricilik 92. Ofansif farklılığı 93. Max level 92. Şut gücü 88. Arkadaşlar hızı, ben hız arıyorum arkadaşlar. Yani ben biliyorsunuz diğer videomda bile ara pasa daha çok veriyorum. Normal maçlarımda bile. Mesela bugün bir arkadaşlar onu söylemeyi unuttum. Bugün bir tane free kick golü atmışım 40 metreden. Ronaldinho çok güzeldi. Keşke videoya alsaydım ya. O maçı videoya alsaydım da görseniz. Ne yapalım artık. Kısmet. Dzeko çıkarsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ben olsam, bir mantıklı olsaydım MyClub parasını Roma ve Napoli harcamazdım. Anca Atletico'yla şey harcardım. Barcelona harcardım. Atletico'da da Luis Suarez var diye harcardım ve bir de Koke var diye Oblak. Bu 3 yıldız var diye harcardım. Arkadaşlar Koke niye diyorsanız Koke'nin falsoları iyi. Dayanıklılık bana göre iyi yani. Kötüyse şimdi bakacağız. İyi. Neyse diğerine geçelim. Lorenzo Pellegrini diye bir göbek oyuncu. Max level 94. Top kontrolü 90. Alçaktan pas 94. Yüksekten pas 94. Ve hız 86, dayanıklılık 92. Arkadaşlar bu da çok iyiymiş. Bu da çok iyiymiş. Benim göbeklerim biliyorsunuz ki çok kötü. Olsun. Yine de güzel bir başarı elde ediyorum. Arkadaşlar bu arada Box Draw'ı da açacağım. Box Draw için GP de biriktirdim ona göre. O yüzden ya Box Draw'dan Messi çıkacak ya da Kulüp Selection'dan çıkacak ki Kulüp Selection'dan çıkarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Diğerine geçelim. Hemen Napoli'ye geçtik arkadaşım. Napoli'ye Osimhen diye Osimhen Santrofor'la Max level 94 çıkıyor gördüğünüz üzere. Ofansif farklılığı 92, bitirecek 89, hız 99, hızlanma 95, şut gücü 86. Ben bunu sevmedim. Hemen geçelim. Napoli'ye hemen geçeceğim. Böyle Atletico ve Barcelona'ya gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Max level 93, hız 93, hızlanma 87, dayanıklılık 94, defansif farklılığı 87, top kazanma 89. Sağ bek. Aa, bu bana lazım aslında. Ama sağ bekte Sergio Roberto var arkadaşlar. Barcelona şimdi görürsünüz. Şimdi ben şey vermeyeyim. Top kazanma 89 arkadaşlar, bu da güzel. Ama Sergio Roberto'nun siyah topu daha iyi.
Dediğim gibi daha bir iyi. Sergio Robertson. Arkadaşlar, Ospina var. Bu da güzel bir tane kaleci. Biliyorsunuz ki geçen hafta herhalde, ha, bu hafta sonu kulüp seneksine gelecekti ki Napoli'den gelecek diye olmadı. Kulüp seneksinde tahminlerim vardı. Onu da izlemeyi unutmayın. Ama zaten geçti, izlemezseniz izlemeyebilirsiniz. Maxwell 90 çıkıyor. Normali herhalde 86 falandır. Kaleci uza... Oo, bu çok iyi. Evet, bu güzel arttırılmış. Bu güzel. Bu çıkarsa şanslı olabilirsiniz. Hemen medyayı biraz yükselttim. Orada çekerken biraz sorun olmuş. Olsun. Maxwell 93. Dilaniski diye bir top kontrolü 93. Top sürme 91. Alçaktan pas 92. Hız 89. Hızlanma 89. Bu da güzel bir göbek oyuncu ama yani diğer göbek oyuncular gibi değil. Mesela bana daha çok usta göbek oyuncular lazım. Bunlar benim için tırt ya cidden arkadaşlar. Mesela ne lazım bana? De Jong gibi. Ne var başka arkadaşlar? Düşünüyorum şu an. De Jong aklıma geldi. Zaten bende De Jong var. Bakalım ne var? Modric gibi, Toni Kroos gibi, Casemiro gibi isimler lazım bana arkadaşlar. Morten Santrofor, Max level 92, top sürme 93, top kontrol 93, top sürme 92, bitiricilik 89, hız 89, hızlanma 93. Arkadaşlar, kapı sesi gelse kardeşim geldi bir bakmaya. Mortens arkadaşlar güzel bir forvet ama kaçmıyor işte. Sinirinizi bozabilecek bir forvet. O yüzden ben pek sevmem. Siyah topu da pek iyi değildir aslında. Evet, Insigne. İtalyan da herhalde bu. Max level 92, top kontrolü 94, top sürme 91, hız 90, hızlanma 91, dayanıklılık 90. Insigne güzel aslında. Boy küçük olsa da mükemmel bir iş çıkartır diyorum sol açıkta. Arkadaşlar, Insigne çıkarsa bir deneyin. Ne olur ne olmaz diye. Belki güzel bir sizin için oynanabilecek bir oyuncudur. Yine de bir deneyin diyorum. Ve Atletico Madrid'e geçiyoruz. Renan Lodi. Sol bek, Max level 95. Top kontrolü 90, top sürme 92, hız 97, hızlanma 95, dayanıklılık 93. Arkadaşlar, sol bekleri olmayan için bunu tavsiye ederim. Çünkü adam 95'e çıkıyor. Top sürmesi çok iyi, hızı çok iyi, hızlanma çok iyi, dayanıklılığı bayağı iyi.
93 yani bir sol bek olarak bence ben beğendim. Gelirse de direkt koyabilirsiniz diyorum. Ama diyelim ki sol bekte Marcelo var. Koymanıza gerek yok. Bence bana göre. Ben de Marcelo olmadığı için olsa ben şimdi siyah toplu bir şey yaptığım için olmaz. Bana sağ bek lazım o yüzden. Joao Felix hemen max level 96, top sürme 99, top kontrol pardon, top sürme 96, top kontrol 99, hız 88, hızlanma 94, şut gücü 89. Arkadaşlar Joao Felix benim açımdan çok genç bir yetenek bence. Ama genç desem de 26 yaşında falandır. Şimdi adama 30 yaşına basmıştır neredeyse, az kalmıştır, 28 yaşında falandır. Çünkü kaç yıldır Atletico'da oynuyor. Bana göre güzel bir futbolcu. Cidden güzel beğenilen bir futbolcu. Bazı internette geziniyorum da Joao Felix'in videolarına bir denk geliyorum. Adam cidden bazı maçlarda yargı dağıtıyor. O yüzden 96 değil de bunu bir yüzlüğe çıkartırdı Konami. Ayıp etmiş orada. 97, 98'e çıkartırdı en azından. Bir 98 olurdu ama olmadı işte. Ofansif ortasında bu göbek de arkadaşlar, bu benim eski futbolcum 2020'de. Bu Llorente 93'lük ofansif orta saha değildi, bu göbekti. Olsun. Max level 93, top sürme 92, top kontrol top arkadaşlar hep hızlı okuyacağım diye hep yanlış okuyorum ya. Top kontrol 92, top sürme 85, alçaktan pas 91, hız 82, dayanıklılık 92. Arkadaşlar şimdi Barcelona'da biraz yavaşlayacağız. Çünkü yani bir de Napoli'den son dakika çektiğim bir tane oyuncu var. Belki o çıkabilir diyerekten bir çektim. Yine aynı YouTube şeyinden. Max level 94, kafa 91, hız 83, sıçrama. Arkadaşlar bunu alın. Bu Gimenez çok iyi. 94'e çıkan bir stoper TR, sıçraması 99'sa kornerde çok, çok işinize yarayacak bir adam. Çünkü Gimenez'i koydunuz kornere, attınız, son dakikalarda gol gerektiriyor. Messi ile veya işte orta açılacak bir kişiyle açarsınız ortayı. Adam vurur. 99 ne derece sıçraması. Hemen Koke. Arkadaşlar bu adam efsane. Bu adam efsane. 94 max level, top sürme 90, top kontrolü 92, alçaktan pas 97, hız 78, dayanıklılık 91. Hemen şunu çekelim. Arkadaşlar Koke'yi çıkarsa da bayağı şanslı bir insansınız demektir. Çünkü Koke vazgeçilmezler arasında bir futbolcu. Göbek oyuncu olaraktan sevdiğim bir futbolcudur. O yüzden bunlar niye çıkıyor ya? Neyse, sevdiğim bir futbolcudur. Severim. Bayağı iyidir. Hatta falsoları bile beni bir şok eder.
Heh, Saul, Saul, Saul. Maxwell 95, top kontrolü 93, top sürme 91, alçaktan pas 95, hız 85, dayanıklılık 94. Arkadaşlar bu Saul herkes kullanıyor. Normal kartını kullanmak olsun, mor kartını kullanmak olsun. Herkes kullanıyor. Ne de olsa güzel bir futbolcu diyerek herkes kullanıyor. Ama bana göre kötü. Çünkü yani Saul sadece böyle yukarıdan pas geldiğinde kafa vuruyor gibisinden. Ama size göre iyiyse hakaret etmeyin şimdi. Ben Atletico'dan anca Suarez, Koke ve Oblak. Çünkü Neuer saçma saçma goller yemeye başladı. O yüzden. Arkadaşlar pardon, içeri dedem geldi, onu biraz konuştuk. Yani Saul güzel, onu konuştuk. Oblak, aha. Bu bana yarayan bir isimdir. Onu söyleyeyim. Kaleci farklılığı 99, 99, 95, 99, 99. Maxwell 94 zaten diğer hepsi güzeldir. Oblak zaten normal kartı 91. Zaten ilk kulüp seleksiyonuna geldiği gibi 94 olmuştu. Her zaman 94 olacak. Ve Oblak bayağı iyi. Zar zor bir kaleci, gol atması zar zor bir kaleci. Ama atılan bir kaleci. Ya atılan derken gole atılan bir kaleci olsun. Güzel. Şu an çok boş yaptım ama güzel bir kalecidir. Çıkarsa güzel olur ve Luis Suarez'e geçtik. Santrofor, eski Barçalı, zalimler takımın Barcelona'sı. Maxwell 96, ofansif farklılığı 96 ve top kontrolü 92, bitiricilik 93, hız 76, şut gücü 90. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zalimler takımının eski forveti Luis Suarez tabii ki Atletico'ya gitmesi hem Messi'yi hem bizi üzdü. Zaten orada ne yapacak ki? Yani 3 sene kalır, başka senelerde yani belki gelir, belki gider, belki bitirir futbol hayatını. Hızı 76 olması biraz saçma geldi bana ama belki bayağı kaslı olduğu için veya iri olduğu için tabii hızı biraz kötü olabilir ama diğerleri güzel arkadaşlar, ben sevdim. Ve zalimler takım Barcelona'ya geçiyoruz. Ben size dediğim gibi bu adam efsane. Bu adam bir farklı. Benim defans orta sahaya ihtiyacım çok fena var. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu çıkarsa direkt koyacağım. Maxwell Pjanic çıkarsa çok güzeldir. Maxwell 94, 91, 89, 95, 76. Hızı 76 olabilir. Çünkü defansif orta saha, forvet değil. Şut gücü 88. Arkadaşlar bu çok güzel. Zalimler takımı Barcelona'ya göre çok güzel arkadaşlar ya. Bu arada tek fark ettiyseniz tek Barcelona'nın arka kısmında böyle statlar, bulutlar, kara bulutlar bilmem neler oluyor. Diğerlerine bakın.
Şu arka plana bakar mısınız? Şu arka plana bak. Bir de şunun arka planına bak. Ya ben burada pek adaletli olduğunu zannetmiyorum Konami'nin. Olsun, devam ediyoruz. Pjanic gelirse güzel olur ama. Hemen diğerine geçelim ve Jordi Alba bu sol beke gelirse pat diye koyacağız. 92 max level'ı var. 88, 85, 97, 91, 92. Hiç şey 85'in altında bir özelliği yok. Bu adam efsane. Bu adam bir efsane. Ama Real Madrid gelseydi, onda da Marcelo olsaydı onu açmaya çalışırım arkadaşlar. Match day kasarak Lenglet'e geçtik. Lenglet gelmesin kardeşim. Lenglet'i istemiyorum. Max level 95, 92, 84, 96, 99, 95. Bunları istemiyorum. Ben bu Lenglet'i istemiyorum. Zaten normal kartımdan da pek memnun değilim arkadaşlar. İlk başlarda biraz güzel gitti. Sonrasında bir yol verdi. Yani şey gibi arkadaşlar, Jailson gibi ya Fenerbahçe'de. Hani bazen animasyon çekiyorlar da Jailson'a böyle durdurtuyorlar gibi. Ya onun gibi bir şey oluyor arkadaşlar. O yüzden size gelirse de ben koymayın derim yani. Normal defansınızla ilerleyin. Ama diyelim ki Dijene gibi bir veya ezik bir tane defansınız varsa yine de siyah top amaçlı Lenglet'i kısa bir süreliğine koyabilirsiniz diyorum. Hemen De Jong'a geçiyorum arkadaşlar. De Jong çıkmasa da olur çünkü benim normal kartı var. Ama bu 97'lik olduğu için çıkarsa da güzel olur. Top kontrolü 93, 92, 96, 95, 88. Bu da güzelmiş. Arkadaşlar bu bayağı iyi. De Jong cidden güzel. Evet. Bunun hakkı verilir. Bu 97'lik olur. Çünkü normalde 87. 87'den kaç? Normal seviyesi de yazsaydı da var. Neyse. 97 güzel. Hoşuma gitti arkadaşlar. Arkadaşım, sana çok teşekkür ediyorum. İlk abonemsin. Seni çok seviyorum. Bu arada Pike'ye geçtik ama burada şimdi duyuru yapacağım da. Arkadaşım beni bugün çok mutlu ettin. İlk abonem diye. Çünkü boş boş konuşuyordum. Abone olun, like atın diye. Yani bir kişi kötü yorumlar yapıyor ama yani böyle küfürlü konuşmayalım lütfen. Böyle medeniyetimize aykırı oluyor. Demiş ki ay bok demiş. Yani kötü konuşmayalım lütfen. Kötü yorum yapacaksanız doğru düzgün yapın. Yani bu olmamış, şu olmamış diye doğru düzgün tembihleyebilirsiniz. Ay bok diye medeniyetimize uymuyor. Biz insanız arkadaşlar, hayvan değiliz. O yüzden güzel yorumlar yapın. Yani kötü yapacaksanız da mantıklı bir cümle kurarak yapın. Arkadaşım tabii çevrene söyledim derken yani bazı insanlara söyledim. Sana söylemedim. Yanlış anlama, sen yorum yazdığında adam gibi bir yorum yazarsın, ona eminim de. Diğerleri kötü yorum yapıyor. Küfür ediyor falan. Yani küfür etmiyor da kötü söz söylüyor öyle. Şimdi onlara bir duyuru yapayım dedim. Arkadaşım çok teşekkür ederim. Bugün beni ve kardeşimi çok mutlu ettin.
İlk abonem olarak çok sevindim. Bakalım beni sevecek misin? Beni bir de arkadaşlarına söylersen beni takip etsinler. PES videomda top açımı çekiyorum ve Brawl Stars oynuyorum. Among Us'ta oynuyorum. Bazı tabi tabletten oynanan oyunları söyle. Onları yükleyip Egemen'le online oynarız kardeşim. Bu arada FIFA videosu da çekiyorum. Bu akşam hatta birazdan Mbappe'yi alacağım arkadaşım. 7. günde Mbappe'yi alacağım. Onu da çekeceğim. Kaçırma kardeşim. Pique'ye geçtik. Max leveli 94. Yüksekten 90. Arkadaşlar bu çok önemli ya. Bu Pique çıkarsa çok güzel olur. Ramos'un yanına Pique. Ne kadar iyi değil mi ya? Bu da güzel olur. 98, 96, 82. Hızlı güzel bir defans olarak diyoruz. Hemen Griezmann'a geçtik. Max level 95, 96, 95, 94, 85, 87. Griezmann normal kartı kötü ama mor kartı da 2020'ye göre bayağı iyiydi. 2020'de bayağı iyiydi ama 2021'de bayağı soldurttu Konami bayağı. Hatta Hakan Çalhanoğlu bile öyle yaptı. 2020'de en azından adam 91 falso veriyordu. Şimdi 86'ya düşündü normal kart. Böyle bir şey var mı ya? Şimdi Griezmann santrafora koyuyorsunuz. Sol açık yapıyorsunuz. Ben anlamadım bu işi. Bazen de sol açık olduğu için herhalde öyle oldu. Arkadaşlar bu Griezmann çıkarsa hiç üzülmeyin. Bunu öğütüp <laughs> ikonlarınıza basabilirsiniz. Yani ben öyle yapardım. Aa veya ben bunu şey yapardım. Messi'ye geçtik de pardon. Ben bunu şey yapardım. İki tane Griezmann var arkadaşlar. Onu ya banlayacağım seni diyerekten Neymar ve Neymar'a basardım. Yani Neymar basardım derken Neymar alırdım takasla. Ve geldik krala. Lionel Messi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim Cristiano Ronaldo normal kartı var. Olsun. Lionel Messi çıkarsa da şöyle bir şeyim var. Bakın. Onu illa bir videoda göstermişimdir. Şöyle iki santrofor, bir ofansif, diğerleri hep göbek santrofor, santrofor diyorum. Stoper ve kaleci vardır. Onları diğer videoma bakabilirsin arkadaşım. Abone olanlar. Arkadaşlar onda Lionel Messi'yi santrofora, Ronaldo'yu santrofora, ofansife Ronaldinho'yu koyarım. Zaten Ronaldinho ile Messi eski arkadaş olduğu için Messi ile Ronaldo da güzel anlaşır. O yüzden güzel bir şey olabilir. Zaten illa sağ açık diye bir şey yok. Eğer olacaksa da sol açığa Ronaldo koyarız veya Griezmann çıkarsa takas yapıp Neymar alırız. Neymar'ı sol açığa koyarız. Messi'yi sağa, Ronaldo'yu da santrafor'a koyarız. Bayağı iyi olur. Arkadaşlar bu genç yeteneğe gelecek olursak, Ansu Fati bayağı iyi iş çıkartıyor. Bir İspanyalıydı herhalde bu. 22 numara formasıyla bayağı iyi bir iş çıkartıyor. 99'luk neredeyse, bakın Messi ile aynı reytinge gelmiş. Bütün herkes geçmiş. Zaten baksana Griezmann siyah top, Pique siyah top, De Jong siyah top, Lenglet siyah top, Jordi Alba siyah top, Pjanic siyah top.
Diğerleri siyah top. Bu çocuk sarı top. Bu çocuk sarı top olduğuna göre bunların reytingini geçti arkadaşlar. Ben bunu anlamıyorum. Hayır, Messi'ye bir söz söylemiyoruz. Messi ile aynı zaten. Yüzlük olsa ona şaşırdım ben zaten de. Sancho da şaşırttı beni. T88'den 97'ye kadar. Şaşırttı beni bunlar. Ve Koulibaly arkadaşlar. Size bir şey çekemedim demiştim ya. Çektim işte onu. Koulibaly Maxwell 95. Kafası 92. Bu da güzel çıkabilir Napoli'den çıkarsa. Onu da koyun. Güzel bir defans olur. Eğer Sergio Ramos'unuz varsa onu sağa koyun. Koulibaly'yi sola koyun. Çünkü adamlar soldan geldiğinde Koulibaly onları biraz böyle püskürtüyor. Yandırıyor böyle. <laughs> Sonra da adamların hayalleri suya düşüyor. Neyse arkadaşlar, Quick Selection tahminlerimi verdim. Sadece top açılımı kaldı bu sözlerden sonra. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşım, arkadaşlarına söylemeyi unutma. Bu kanala abone olsunlar. Tekrar teşekkür ederim bu kanala abone olup beni desteklediğin için.